Merhaba. Meme S A tanısıyla aldığım kemoterapiden dolayı, e, yoğun bir ke- kemoterapiden dolayı e, kalbim biraz fazla yoruldu sanırım ve büyük bir pıhtı oluşmuş. E, bundan dolayı te- hastanede bir tedavi sürecim oldu. Tedavi sürecinden sonra bir profesörle görüşmem gerektiğini söylediler. Ceyhun Hoca'yı bulduk ve ona geldik. Bize çok yardımcı oldu. Tedavi etti. Şu an kalbim e, çok iyi. Onun istediği seviyelerde. E, bundan dolayı ona minnettarım. Sonsuz, sonsuz minnettarım. E, hayatımı kurtardı. Bütün e, doktorlarımıza saygıyla buradan <laughs> sesleniyorum. Hepsini çok seviyorum.